Sayfasında herkese arkadaşlar, ben Emrah. Bugün sizlerle birlikte size Instagram'da da söylediğim gibi Minecraft serisine başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar başlar başlamaz bunu sandık aldım bilerekten. Ama direkt karşıma şurası çıktı. Oradan korkuyorum ben şu anlık. Sonra uzakta sadece gözetleme yapacağım. Bakalım adamlar var mı bakacağım. Buz biyomu da var burada. Oha. Arılar var. Arılar bir şey yapmıyor bildiğim kadarıyla. Neyse gidelim biz yavaştan. Selamünaleyküm. Birileri var mı? Yok gibi duruyorlar. Ben direkt golemleri salsam bir şey olur mu? Ananı arvadını. Arkadaşlar buradan nasıl çıkış yapacağım? Arkadaşlar ben direkt buradan uçayım bir. Yaratıcı devam etti. Tamam. Uç. Aynen. Yeter değil de şunu balta balta. Şuradan da yapalım geri. Yaratıcı değil, hayatta kalma. Neyse yoklar. Bir tane golem onları öldü var. Dayı böyle çık. Ben şuradaki tatlı şeyde kır. Kızgın o. Çıkarken buradan ben taş kasayım en iyisi. Oğlum bu ne la? Ne kadar boşsunuz. Heh. Başka sandık yok değil mi? Evet. Yani fazla iyi çıktı diye denemez de. Şuraya aç. Şunu al. <coughs> Sesim kısıldı arkadaşlar. Şunu ver. Tamamdır da. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar yakınında köy oluyordu. Şuralara bakak. Çık git. Dur hadi şuradan biraz taş çalak. Çalak. Yazılılar istemiyor.
Teşekkür. Bir tane kat vardı. Bu kat mı? Aynen. Burada full var. Buradan full çalalım. Arkadaşlar eğer şu an 5 tane çekeceğim bu bölümden. Yani devamı olarak. Yani siz isterseniz istediğiniz kadar çekebilirim. Bekleyin bir. Kaç dakika olmuş? Ne yapacağımı bilemedim şu an. Yosunlu musun? Yosunlu sanıp duruyorum. Ha, bayrak var. Bayrakları çalayım. Bayrakları görmemiştim. Üst katta. Şuradaki. Kırabilirim belki. Ay düştü. Ayağım kıyıldı anne. Neyse bir tane yeterden fazla almaya gerek yok. Şimdi eğer buzda ev yaptıysam sizi döverim. Köylü de yok. Ay terledim o. Ben gitmiyor. Hiç çıkmasın da karşımıza. Bana cadı çıkarsa lan. Öcük. Cici. Aa, öldü mü? Ay yazık. Ey arkadaşlar dışarıdan fazla ses gelebilir yani. Nasıl desem ne başka 5 lira 10 kilo 5 lira 10 kilo diye sesler gelebilir. Adam sabahtan beri bizim kapıda 5 lira 10 lira 5 lira 10 lira diye bağırıyor ama. Hadi baltam ne kadar kaldı? Yani fazla da kalmamış. Neyse ben biraz açık yerlere gideceğim. Arkadaşlar kendi kendine bilgisayar salak. Ya öğretmen yosun valla. Ya gitsene.
Ya toprak taşlar fazla bir şey yok dedim düştü. Koyun, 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 koyun. Koyuna koyun. Hiçbir şey bulamadım. Neyse arkadaşlar, ilk bölümden ev yapmayacağım yani. Kulübe yapabilirim kendime. Köpek kulübesi. 4x4'lük bir yer yaparım. Ya da 6x6, 3x3 yaparım. Şurayı da kırayım da bir yer bulayım. Gece olmadı da. Neyse daha var yani. Şu an maden yapasım var da anlamadım kendimi. Arkadaşlar sesim biraz garip gelebilir çünkü burnum nefes alamıyorum tam. Ve sinirlendim şu domuza. Tamamdır. Şu ağacı kır. Ya bunlar niye şey gelmiyor? Allah Allah. Deliler mi neler ya. Ya kaçma ya, kaçma gülüm. Bizim aynı yere geri geldim galiba. Aynen. Neyse bari şöyle dümdüz gideyim. Lan çıksana salak. Ne ya? Aha eşek. Saddle'ım yok ya. Maalesef. Çok sinirlendim aga. Neyse şuralarda doğmuştuk zaten de ben de bari oraya ev yapayım. Nereye kaçıyorum? Yani şu an şurada ada mı var? Evet, küçük bir ada varmış. Şu anda hangisi fazla? Şuradaki ne be? 15 tane taşım varmış. Yani 8 ev yapabilirim. Ben bir git. Arkadaşlar yapacağım şu anki ev şu anlık yani. Şurada kapı. Bir dakika ya, boş ver. Abi akşam oluyor. Şuradaki koyunu da öldürmem lazım.
Kaçma kaçma, gel bak. Gel lan gel gel bak gel gel. Ya gelmiyor bak, sinirlendim ha. Arkadaşlar bu arada 5 video sonra vlog videoları gelecek yani. Merak etmeyin. Merak etmeyin de. Şu an akşam oldu. Golem. Şurada arkadaşlar golem var. Altıma düştüm. <sighs> Neyse ben onu yanıma çekerim. Eğer çekebilirsem. Arkadaşlar sabah uyandım direkt onu öldürürüm. Güzel demir çıkar. Böyle demir yani, ne olmuş ki? Bir ses geliyor, anlamadım. Buradan lan mal. Çıklamıyor. Ha, buradaymış. Gelsene salak. Şu anda görünce hiçbir yaratık yok. Tamamdır. Yaptık yatağımızı. Lan toprak değil. Heh. Arkadaşlar sizde gözüküyor mu bilmiyorum da. Durun bir şuradaki dönsene sana. Şunları kırayım. Ben kendime balta yapabilir miyim? Sen toprak mısın? Şu ikisiyle şu oluyor mu acaba? Bunu merak ettim. Ne oluyormuş la? Kazmam burada değil mi? Tamam. Kazma gelsin buraya. Şurada ne var? Torpak. Torpak sen şuraya git. Ben şimdi 2 dakika bir tane bir aşağı inip geliyorum ben. Dur. Şunu öldürebilir miyim? İşte yakışıklı. Gelsene. Buna vurmuyor neyse. Yaklaşma bak. Bakma. Oğlum tikinde değil la bu.
Artık öl bence. Sıçtın lan, sıçtın gerizekalı. Oyuna başlar başlamaz direkt demir mi oldu arkadaşlar? Ne geziyorsun lan, ne geziyorsun, ne geziyorsun, ne geziyorsun? Gerizekalı. Orada ne var? İnek. Neyse boş. Evet. Şu anda ne yapacaktım onu unuttum. Şurada yatağım var değil mi? Yatak. Sandığım da var. Şu an ne yapsam anlamadım kendimi. Neyse şöyle yine kalalım. Bir yarım saat sürebilir bu. Bak ötüyorsunuz sonra öldürünce <laughs> sesler çıkartıyorsunuz. Sonra kapıyor. Arkadaşlar bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Hem YouTube kanalıma abone olup hem de Instagram'ımı takip edebilirsiniz. Neyse bence bu kadarlık bu kadar. İkinci bölüme de bir şeyler kalsın. Hadi herkese bay bay.